İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün saat onu sekiz geçe seans açılır açılmaz kamu aydınlatma platformuna Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Bu arada Aselsan arkadaşlar gün içerisinde yüz on dokuz lira doksan kuruşa kadar çıktı. Yaklaşık yüzde üç civarında bir artış gerçekleşti ama sonra geri çekildi. yüz on altı lira otuz kuruştan kapattı. yüzde sıfır nokta otuz beş. Peki baktığımız zaman haber ne diyor? Habere şöyle bakalım. Bu arada son bir aydır Aselsan yüzde kırk sekiz yükseldi. Onu da söylemekte fayda var. E, gerek savunma sanayi gerek Avrupa'daki arkadaşlar savunma sanayideki sıkıntılardan dolayı artık Türkiye'de fazla silah üretimi herhalde alınacak diye düşünüyorlar ki e, hisseleri yükseltmeye çalışmışlar veya yükselmesi gerekiyor ki yükseliyor arkadaşlar. Baktığımız zaman habere ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Savunma Sanayi Başkanlığı müşteri olarak karşımıza çıktı. Aselsan ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında kara araçlarına yönelik faydalı yüklerin tedarik kapsamında toplam tutarı otuz altı milyon avro. Bakın bir avronun otuz dokuz lira seksen beş T L olduğunu düşünürsek otuz altı milyon avro bir milyar dört yüz otuz dört milyon Türk lirasına tekabül ediyor. Söz konusu sözleşme kapsamında teslimatlar iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi dokuz yılları içerisinde gerçekleştirilecektir diyor. Hayırlısı olsun diyelim inşallah. Bol bol yukarı tam gaz gider. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.